Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü paylaşımımız Ege bölgesinin Gözde ili Denizli iline bağlı Buldan ilçesindeki rengarenk tarihi Buldan evleri. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Antik dönemlerden beri dokumacılığın yapıldığı ülkemizin dokumacılık ve tekstil ürünleri alanında en önemli merkezlerinden birisi olan Denizli iline bağlı Buldan ilçesi, ülkemizde renkli mimarisi ve sokakları ile görülmeye değer yerler arasındadır gezginler. İlçenin dokumacılık alanındaki kültürel birikimi ve deneyimi ilçenin mimarisine de kent estetiğine de yansımış gezginler. Osmanlı döneminde dokumacıların kullandığı evlerin alt katlarında atölye ve tezgahlar bulunurmuş. Bu nedenle geleneksel dokumacılık kültürü yıllarca devam etmiş ve beldede de özgünlüğünü koruyan bir şehir dokusu ortaya çıkmıştır gezginler. Buldan evlerinin ortak özellikleri de genellikle cumbalı ve geniş saçaklı olmaları, kerpiç ve ahşap malzemenin birlikte kullanıldığı yapılar olmalarıdır. Buldan ilçesindeki rengarenk Buldan evleri görenleri kendine hayran bırakırken kendine özgü mimarisiyle de gelen ziyaretçilerin oldukça beğenisini kazanmaktadır gezginler. Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerinin özelliklerini yansıtan meşhur Buldan evleri ilçede Çarşı, Çaybaşı, Yeşildere, Girne ve Helvacılar mahallelerini kapsayan bir alana yayılmaktadır. Ahşap, karkas ve kerpiç yığma yapılar olan Buldan evleri oldukça sade bir görünüme sahiptir. Pencereleri dikdörtgen, saçakları ise geniştir. Evlerdeki ortak özelliklerden birisi de eğimli çatı ve alaturka kiremitle oluşlarıdır.
Eski buldan evlerinin saçak ve bacaları, cumbalı sundurmaları ayrı bir güzellik taşırken bacalarındaki gerdanlıklarla ise bambaşka bir hava bürünmüştür buldan evlerine gezginler. Bu evler birbirinin manzarasını engelleyemeyecek şekilde inşa edilmiştir. Günümüzde sit kapsamında koruma altına alınan evler genellikle sarı ve mavi ağırlıklı olmak üzere rengarenk dış cephe boyalarıyla ayrı bir güzellik sunuyor bölgeye gelen ziyaretçilerine. Gezginler, buldan evlerinde görülen ahşap ustalığı ve ağaç işlemeciliği halk kültürünün özgün motiflerini yansıtmaktadır. Selçuklu ve Osmanlı dönemi şehir dokusunu yansıtan, aynı zamanda Cumhuriyet dönemi mimari üslubunun bir arada görülebildiği buldan evleri ülkemizin önemli kültürel varlıkları arasındadır. Restorasyon çalışmaları sonucunda daha estetik bir görünüm kazanan tarihi buldan evlerinin bulunduğu bölge, kentsel sit alanı olarak koruma altına alınmıştır gezginler. Geçmiş yıllarda bilinçsizce yıkımına izin verilen ve yerlerine beton evlerin yapıldığı eski buldan evlerinin sayısı günümüzde ise oldukça azalmış durumdadır gezginler. Biz ilçenin Dokuma Pazarı Caddesi'nde gezerken böyle önemli bir turistik alanın araç trafiğine açık olmasına çok şaşırdık ve üzüldük. Bizce böyle önemli yerlerin belirlenmiş saatler dışında araç trafiğine kapalı olması gerekmektedir diye düşünüyoruz. Ülkemizin birçok noktasında durum böyle. Ayrıca buldan evlerinin bulunduğu bölgenin hafta içi gündüz saatlerinde bomboş olması da çok ilginç. Bölgede çok güzel mekanlar var ama ziyaretçi yok. Belki de daha fazla reklam ve tanıtım gerekiyor. Bizim gördüklerimiz böyle.
Evet gezginler, bugün Denizli ili sınırları içerisinde yer alan Buldan'daki tarihi Buldan evlerinin paylaşımını yaptık sizlere. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.